Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem müminleri bir vücudun azalarına benzetir. Nasıl ki vücudun bir azasında bir arıza olduğunda, bir yara bere olduğunda ateşlenir ve orada bir ağrı meydana gelir ve bütün vücut ona yardım eder. Tüm vücut ateşlenir. Onun çok fazla acı çekmemesi için o acı bütün vücuda dağıtılır. Eğer bütün vücuda dağılmasa, o sadece orada kalsaydı belki de o azayı perişan edecekti. Mesela koldaki bir arıza, bir hastalık eğer tüm vücuda dağılmasa onun acısı, ızdırabı belki de kolun felç olmasına sebep olur. Efendimiz buna benzetiyor. Nasıl ki vücudun azaları birbirleriyle yardımlaşmaktadırlar, siz de aynen öyle birbirinizle yardımlaşın buyuruyor. Birisinin ayağı kayacak olduğu zaman ona diğerleri yardım etsinler. Baktınız ki ayağı kaydı kayıyor, gitti gidiyor. Sararmaya başlamış. Vitamin almamaya başlamış. Sararmış, sararıyor, uzaklaşıyor. Kökten uzaklaşıyor, gövdeden uzaklaşıyor ve vitamin almamaya başlıyor. Yakında dökülecek. Besbelli. Ona yardımcı olmak, ona vitamin göndermek icap eder. Onunla ilgilenmek, onun evine gitmek. Gel, yapma, etme, bu dünya boş. Gel bu köprüden geçelim. Düşmeden bu köprüden geçmek zorundayız. Kardeşliğin gereği. Köprüden, asma köprüden geçiyoruz. Şu dünya denilen yer aslında bir köprü. Ve bir asma köprü, kırık dökük bir köprü, sallanan bir köprü. Üzerinde gidenlerin birçoğu aşağıya düşüyor. Böyle bir köprü. Bu köprüden geçerken birbirimize tutunmak zorundayız. Birbirimize sarılacağız ki birisi düşecek olsa diğerleri sayesinde o da düşmekten kurtulsun diye. Köprünün ha başında düşmüş, ha ortasında, ha sonuna doğru ne fark eder? Ha yirmi yaşında ayağa kaydı, ha kırk yaşında, ha yetmiş yaşında ne fark eder? Düşecekse tutmak icap eder. Düşecekse tutmak lazım. Köprüden geçiyoruz kardeşim, bana tutun demek lazım. Yoksa düşerse gider. Niceleri düştü bu şekilde. Yanındakiler tutsaydılar, aynı mahallede oturanlar elinden tutsaydılar, arkadaş olanlar elinden tutsaydılar, belki bir defa söyledik ama ikinciye gitmeye gerek görmedik.
Belki iki defa, üç defa söyledik, dördüncüyü, beşinciyi gereksiz gördük. Belki de dördüncüde olacaktı, belki beşincide olacaktı. Sürekli olarak peşine düşmek belki mümkün olmayabilir ama hiç olmasa her gördüğümüzde, her fırsatta yeniden onu hatırlatmış olsaydık. Dünyanın boş olduğunu, ölümün her an gelebileceğini hiç olmasa her gördüğümüzde hatırlatsaydık, yapma etme kardeşim deseydik. Adam eğer derse ki falan akrabam, yakınım, çok yakınım öldü, kimse gelmedi. Böyle kardeşlik mi olur? Hasta oldum, kimse gelmedi. Böyle kardeşlik mi olur? Fakir düştüm, işsiz kaldım, kimse bir lokma ekmek vermedi. Kimse bana moral bile vermedi, öğüt bile vermedi, teselli bile vermedi. Böyle kardeşlik mi olur? Bir tebessüm bile çok önemlidir yerine göre. Hapse düşerseniz gardiyanların tebessüm etmediğini göreceksiniz. Orada bir tebessüme muhtaç olacaksınız. Kimsenin selam vermediğini göreceksiniz. Herkesin size şüpheli şüpheli baktığını görecek, biteceksiniz. O bakışlar sizi eritecek. Bir Müslümana tebessüm etmek sadakadır demiş Peygamberimiz. Neden sadakadır demiş? Bir tebessüme muhtaç olduğunuz zaman bunu anlayabilirsiniz. Sadaka verecek paran mı yok? Tebessüm et. Parasız sadaka vermiş olursun. Param yok ya Rabbi. Paran yoksa tebessüm et. Allah Azze ve Celle sanki bir fakire para vermişsin gibi sevap yazıyor. Bu da mı parayla? Neden buna sevap veriliyor? Biz birbirimize tebessüm ettiğimiz zaman Allah neden bize sevap yazıyor? Demin söylediğim sebepten dolayı Allah bütün insanları ailesi gibi kabul ediyor. Onun için biz bir insana tebessüm ettiğimizde Allah bize sevap yazıyor. Allah'ın ailesinden birine selam verdiğimiz için. Kardeşliği gerçekleştirmek en kolay yolla nasıl mümkün olabilir? Bol bol ziyaret yapmakla mümkün olabilir. Ziyaret, kardeşliği gerçekleştirmek için kesin çözümdür. O yüzden Muaz bin Cebel'e bir zat dedi ki, ya Muaz, Ebu İdris Havlani, Ya Muaz dedi, Allah'a yemin olsun ki seni çok seviyorum, seni Allah için seviyorum. Muaz bin Cebel sevilmez mi? Hazreti Peygamber'in büyük talebelerinden, fıkıh ehli, Hazreti Ömer'in bile soru sorduğu zat, onun savaşlara katılmasını istemezdi Hazreti Ömer. Hazreti Ebu Bekir'in halifeliği esnasında Muaz savaşa katılmak, cihada gitmek istemişti. Hazreti Ömer itiraz etmişti. Ona izin verme diyordu. Halifesin, ona müsaade etme, savaşa katılmasın. Ebu Bekir Sıddık diyordu ki nasıl izin vermeyeyim? Adam savaşa gitmek istiyor. Gazi olmak istiyor, şehit olmak istiyor. Ben hangi yetkiyle buna engel olayım? Hazreti Ömer diyordu ki vallahi ben senin yerinde olsam, halife olsaydım Muaz'a engel olurdum. Yetkilisin, yetkini kullan. Bu, buna bir şey olacak olursa biz kime soru soracağız diyordu. Muaz'a bir şey olursa biz kime sorularımızı soracağız? Onu gönderme diyordu. Muaz, Efendimiz tarafından Yemen'e vali olarak tayin edilmiş olan sahabidir aynı zamanda. Ve işte o Muaz'a diyordu bu zat, seni Allah için çok seviyorum ey Muaz. Muaz kendi için sevinmeden önce onun için sevindi. Dedi ki müjdeler olsun sana. Neden? Çünkü dedi ben Resulullah'tan işittim ki kıyamet gününde arşın çevresine koltuklar konulacak ve bazı müminler oralarda oturacaklar. Arşın üzerindeki nurdan minberler üzerinde, nurdan koltuklar üzerinde, tahtlar üzerinde oturacaklar. Onların yüzleri ayın on dördü gibi parlak olacak. Öyle güzel, öyle güzel olacaklar ki yüzleri nur olacak. Onlar kimlerdir ya Resulallah denilmişti Peygamberimize. Buyurdu ki birbirlerini Allah için sevenler, birbirlerini Allah için ikramda bulunanlar, birbirlerini Allah için ziyaret edenler, kıyamet gününde onlara bu şekilde muamele edilecek. Çünkü onlar birbirlerini Allah için sevdiler. Allah için ikramda bulundular. Birbirlerine ikramda bulunuyorlar halbuki. Ama Allah onlara böyle bir mertebe veriyor. Benim mümin kullarıma bu şekilde ikramda bulunursan ben sana böyle bir makam vereceğim. Bu ne demek? Sen benim ailemden birine bu iyiliği yaptın.
Bir padişah çok sevdiği birine birisi iyilik yaptığı zaman o çok sevdiği insan aç olduğunda, susuz olduğunda ona yemek verirse, su verirse padişah ona ne vermez ki? Muaz o kişiye böyle bir müjde veriyordu. Müjdeler olsun sana. Sen madem ki beni benim için değil Allah için seviyorsun, o halde ben de sana Resulullah'tan duyduğum bir müjdeyi vereyim diyerek bu hadisi söylemişti. Onun kendisini sevmesiyle övünmek yerine, bununla mutlu olmak yerine o da kardeşliğin gereğini yapmış, karşıdakini mutlu etmişti. Sen madem ki ben Allah için seviyorsun, ben de sana o zaman böyle bir müjde vereyim. O da kardeşliğin gereğini yerine getirmişti.